Herkese selamlar. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte Umie markasının yeni multifonksiyonel Airfryer'ini incelemek üzere karşınızdayım. Evet, model numarası FR12 olarak geçmekte ve tabii ki de farklı iç hacim boyutlarına göre de yine sizler tercih edebilirsiniz ki FR12 yine içerisinin 12 litrelik bir hacme sahip olduğunu bizlere göstermiş oluyor. Yine tam bütün tavuğunuzu, patates kızartmalarınızı ve daha fazla gibi sıfırdan yapmış olduğunuz tüm yiyeceklerinizi burada pişirebilir. Sadece bir airfryer mantığına değil, bizlere sunmuş olduğu dokunmatik panelle birlikte istemiş olduğunuz gibi yemek modlarını sizler bu airfryer üzerinden kullanabilir. İstemiş olduğunuz yemeklerinizi yine bir airfryer, bir fırın ve daha fazlası şeklinde yine gerçekleştirebilirsiniz. Evet, oldukça güzel bir tasarımı, dokunmatik ekranı ve bizlere sunmuş olduğu özellikleriyle birlikte ise gerçekten oldukça şey bizlere sunuyor. Ki mutfakla arası iyi olmayanlar için tabii ki de ideal bir ürün. Yine kendim için de aldığımı söyleyebilirim. Evet, burada bizlere sunulan 60 dakikalık bir zamanlayıcı, sıcaklık kontrolü, yine menü ayarı, yağsız pişirme ki %90'a kadar yine kullanmış olduğunuz yağlı yemeklerinizi daha da azaltmış oluyorsunuz bu airfryer ile birlikte. 1800 watt gücüyle birlikte istemiş olduğunuz gibi yemeklerinizi yine ayar yapabileceğiniz şekilde pişirme imkanı bizlere sunarken 12 litrelik bahsetmiş olduğum gibi bir kapasitesi, dokunmatik ekran ve hava sirkülasyonu, yani yapmış olduğunuz tabii ki de farklı bölmeler olduğu için de farklı farklı pişirme modlarınıza göre herhangi bir şekilde yapmış olduğunuz yiyecekleriniz yine koku olarak ve tad olarak birbirine geçmiyor ki hava sirkülasyonu ile birlikte ise daha verimli bir yine yemek deneyimini sizler bu Umie FR12 ile elde etmiş oluyorsunuz. Evet, hızlı bir şekilde kutu açılımına geçmek istiyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi boyut anlamında yine elimle yan yana geldiği zaman şöyle bir boyuta sahip ki oldukça büyük bir yapıda olduğunu söyleyemem. Yine 12 litrelik bir hacmi bulunuyor ve tabii ki de cam bir kapak, yine ısıya dayanıklı bir kapak olarak bizlere sunulmakta. Ve bu kapağımızın çıkabilir bir özelliği bulunduğunu ve istemiş olduğunuz gibi yıkayabildiğinizi ve kolay bir temizlik sunduğunu da söyleyebilirim. Ve dolu dolu bir kutulama bizlere bu ürünle birlikte sunulmakta arkadaşlar. Yine kaliteli bir plastik malzeme, dış kasası ve ısı geçirmez bir yapıda olduğunu ve aynı şekilde içerisinde bulunan ısı fanlarının ve sirkülasyon yapabileceği fanlar sayesinde ise arka tarafını yine göstereceğim. Ki içerisinden çıkan ilk etapta şöyle bir aparatımız bulunuyor ki bu aparatımız tabii ki de şöyle tepsilerimiz de yer almakta ki buradaki tepsilerimizin haricinde bir de teflon diyebileceğimiz tepsi içerisinden çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi yani almış olduğunuz bu ürünle birlikte sahip olduğunuz birçok seçenek bizlere sunuyor. Görünüş olarak ızgaralı bir yapı ile bizlere sunulurken istemiş olduğunuz gibi içerisindeki bu kapak sayesinde yine sizler ürünlerinizi kullanabiliyorsunuz. Sert bir kapatma mekanizması da bulunuyor. Kesinlikle çıkmayacak bir yapıda. Bir diğer olarak da sizlere bahsetmiş olduğum ızgara aparatlarımız ve burada görmüş olduğunuz gibi yapabileceğiniz demir şişleriniz, ekstra olarak da motor mekanizması açısından kullanabileceğiniz ve tavuk çevirme yapabileceğiniz bir aparatımız daha bulunuyor. Yine burada uzun bir Tavuğu içerisine geçirebileceğiniz metal bir parçamız ki hepsi tabii ki de paslanmaz çelik olarak bizlere sunulmakta. Aynı şekilde 2 adet bu parçamızdan 2 adet de yine tavuğu döndürebileceğiniz parçamız ve şişlerimiz bizlere burada eşlik etmekte arkadaşlar. Sizlere bahsetmiş olduğum gibi hava çıkış kanalımız burada. Yine buradan sıcak havayı dışarıya veriyor. Ve tabii ki de içerisindeki fanlar sayesinde çok fazla ısınmayı engelliyor. Yani normal bir fırın mantığını diyebiliriz. Hava sirkülasyonu sayesinde az önce bahsetmiş olduğum gibi yemeklerin koku karışıklığını ve tat karışıklığını da bu şekilde engellemiş oluyor. Ürünü mutfağa getirdim ve yine fişe taktım. Burada kapağı açtığımız zaman bizleri karşılayan bir ışık ve bu ışıkla birlikte ise sesli bir bildirim görmüş olduğunuz gibi bizleri uyarıyor. Tabii ki de kapağı kapattığımız zaman on off butonuna bastığımızda buradaki bütün ekran fonksiyonlarını görebiliyoruz. Yine istemiş olduğunuz gibi zaman ayarı ve burada yine sıcaklık ayarı 200 dereceye kadar arttırabilirsiniz. Ki burada dokunmatik panel yardımıyla yine bizler istemiş olduğumuz gibi istemiş olduğumuz dereceyi ve istemiş olduğumuz zamanı yine ayarlama imkanı bu airfryer ile gerçekleştirmiş oluyoruz. Tabii ki de istemiş olduğunuz gibi yine burada farklı görmüş olduğunuz üzere balık, brokoli ve tavuk gibi birçok seçenek bizlere sunulurken yine burada ışık açma kapatma butonumuz ve artık herhangi bir şekilde dereceyi seçtiğimiz zaman yapmamız gerekenler sadece 185 dereceye aldım ve zaman olarak da 15 dakikalık bir zaman biçiminde kısa süreli bir yiyecek pişireceğim veya ısıtacağım. Burada on off butonuna basmamız yeterli olacaktır. Bastığım andan itibaren yine ısı güçlü bir şekilde yine tüm alana dağılacak ve dağıldıktan sonra ise artık yiyeceklerin pişmiş olacak. Görmüş olduğunuz gibi metal haznemiz bizlere bu şekilde sunuluyor. Ve farklı raf alanları istemiş olduğunuz boyutlarda ve motor tam olarak mekanizması da iç kısmında bizlere burada yer verilmekte. İlk etapta yerleştirmiş olduğum yine döner mekanizmanın nasıl çalıştığını sizlere göstermek istiyorum ki tabii kapak açık olduğu durumda herhangi bir şekilde ürün tepkime vermiyor. Yine bunun artılarından birisi ise bu arkadaşlar. Kapağı kapattığımız zaman otomatik olarak başlangıç kısmına geliyor ki burada motor döndür dediğimiz zaman muhtemelen evet, görmüş olduğunuz gibi içerisindeki motor dönmüş oluyor. Ve şöyle zoom yapacak olursam da içerisindeki mekanizmanın döndüğünü ve derece biçiminde ise 180 derece ve 15 dakikalık bir zaman diliminde yeni ürünümün piştiğini yine buradan görmüş oluyorum. Kapağı açtığım zaman otomatik olarak içerisindeki sıcaklık ve tamamen kapanıyor açıkçası ve bu en sevdiğim kısımlardan birisi. Yani normal bir fırının küçültülmüş hali airfryer olarak kullanabileceğiniz bir deneyimle bizlere sunuluyor. Evet, ısı rezidans ısınmış durumda. Bir diğer sevmiş olduğum kısımlardan birisi ise ürünün raflı yapısı sayesinde istemiş olduğunuz gibi yiyeceklerinizi yine 12 litrelik alanı en iyi şekilde kullanma imkanı bizlere sunuyor. Örnek veriyorum, patates kızartacaksanız ister o mekanizmayla isterseniz de bu şekilde veya nuggetlarınızı görmüş olduğunuz gibi bu raflı yapısı sayesinde kullanmış oluyorsunuz ki oldukça büyük hazneli ve en alta koyabileceğiniz bir de teflon tepsimiz bizlere eşlik etmekte. Diyelim videomuzun burada sonuna gelelim. Yine sizler de aşağı bırakmış olduğum linkler üzerinden ürünü indirimli bir şekilde satın alabilirsiniz. Evet, kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.